Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kimya disiplinleri, kimyanın çalışma alanları ve kimya ile alakalı mesleklerle ilgili Çap yayınlarından kazanım kavrama testi çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Termodinamik, kimyasal kinetik gibi konularla ilgilenen kimya disiplinidir. Kan, idrar, doku gibi numuneleri inceleyen kimya dalıdır. Arkadaşlar, bir kere termodinamik, iş güç enerji yasaları, kinetik dediğimiz zaman aklımıza ne geliyordu? Fizik geliyordu. Dolayısıyla fizikokimya geliyordu. Bursa'yı ve Edirne'yi eledik. Kan, idrar, doku gibi numuneleri inceleyen kimya dalıdır deyince arkadaşlar bunlar canlılarda oluşan, canlılarda bulunan maddeler değil mi? Dolayısıyla bizim aklımıza canlı bilimi olan biyoloji yani biyokimya gelmiş oluyor. Burada bazılarınızın kafasında işte kan analizi, idrar analizi, analitik kimyanın içerisinde de var gibi e, kafa karışıklıkları oluşabilir. Ama burada arkadaşlar şeyi düşüneceksiniz. Herhangi bir analizden bahsetmemiş öncülde. Yani kanın içerisindeki kan şekerini bulmaktan bahsetmemiş. Veya idrarın içerisindeki X maddesini bulmaktan bahsetmemiş. Dolayısıyla direkt olarak canlı ile alakalı olduğu için bu numuneler biyokimya diyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi kimya biliminin çalışma alanları arasında yer almaz? Isıya dayanıklı kumaş üretimi arkadaşlar. Suyun mikroorganizmalardan temizlenmesi, arıtımdan bahsedebiliriz, analizden bahsedebiliriz. Kanserleşmiş hücreleri yok eden ilaç üretimi arkadaşlar. Deterjan üretimi çok bariz örnekler. Fakat çevreye daha az zarar veren motor üretimi deyince gençler motor bir makinedir. Dolayısıyla kimya biliminin çalışma alanları ile ilişkili değildir. İlaç endüstrisinin ürettiği ilaçlarla ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Sadece tedavi amaçlı kullanılır. Doğal ya da yapay kaynaklı olabilir. Eczacılar tarafından hastalara ulaştırılır. Kolaylardan başlayalım. Eczacılar tarafından hastalara ulaştırılır, doğru. Doğal ya da yapay kaynaklı olabilir. Laboratuvarda üretildiği gibi arkadaşlar söğüt ağacından elde ettiğimiz salisilik asitten aspirin yapmakta doğal kaynaklı bir ilaçtır. Fakat zaten kimya sorularında da genel sorularda da sadece diyorsa orada bir sıkıntı olabilir diye dikkat etmeniz lazım. Üzerinde durmanız lazım. Sadece tedavi mi, teşhis tedavi mi şeklinde e, düşünebiliriz. Dolayısıyla sadece tedavi amaçlı demememiz lazım. Cevap Edirne. Yukarıda verilen mesleklerin hangisinin öğretiminde kimya dersinin önemi en azdır? Eczacı, kimyager, metalurji mühendisi, kimya mühendisi. Tabii ki arkadaşlar bas bas bağırıyor ki makine mühendisliğiyle bir ilgimiz yok.
Bir özel öğretim kurumunda gerçekleşen mesleki tanıtım günlerinde on iki A sınıfına giren bir kişi sunum yapmadan önce kendisini sınıfa tanıtırken çalıştığı şirkette yaptığı görevleri anlatıyor. Görevler şu: yeni madde sentezlemek, sentezlemiş olduğu maddenin analizini yapmak, maddelerin yapılarını incelemek. Bu ortamı hepiniz laboratuvar diye hayal ettiniz zaten arkadaşlar. Ar G E diye hayal ettiniz. Dolayısıyla biz burada bu kişinin kimyager olduğunu anlıyoruz. Bir bilim insanı oda koşullarında kimyasal enerjiden elektrik enerjisi üretmek için aşağıda verilen pil sistemini kuruyor. Arkadaşlar pil deyince zaten aklımıza kimyayla ilişkilendirmek üzere fizik gelecek. Pillerde kimyasal tepkime sonucu oluşan enerjiyi elektrik enerjisine çevirme vardır. Buna elektrokimya denir. Dolayısıyla bu bir pil düzeneğidir. Bunu gördüğünüz zaman pil düzeneği diye bilelim. on ikinci sınıfta elektrokimya konusunda detaylıca işleyeceğiz. Nikelle bakır arasında oluşan kimyasal tepkimede çıkan enerji ele-, elektriğe dönüştürülüyor. Dolayısıyla buradaki pil fiziği, bu da fizikokimyayı bize gösteriyor. Bir doktor Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve tüm dünyada hızla yaygınlaşan kovid on dokuz virüsü üzerinde etkili olabilecek bir ilaç üzerinde çalışmaktadır. Bu doktor yaptığı çalışmalar sırasında bulduğu maddeyi durumu kritik olan hastalara uygulayarak bu maddenin insan vücudundaki bağışıklık sistemine ne derecede etki edeceğini, insan vücudundaki bağışıklık sistemine ne derecede etki edeceğini, yani canlıya ne kadar uygun olacağını araştırıyor. Dolayısıyla canlı deyince bizim aklımıza ne gelir arkadaşlar? Biyokimya gelir. Aşağıda verilenlerden hangisi kimya disiplinlerinden biri değildir demiş. Arkadaşlar bakacak olursak polimer kimyası diye anlattık, biyokimya dedik, endüstriyel kimya veya sanayi kimyası dedik, fizikokimya dedik. Fakat petrokimyayı kimya disiplinlerinden biri olarak almıyoruz. İlaç üretimi yapan bir fabrikada hangi meslekteki kişiler çalışabilir? Eczacı tabii ki çalışır, kimyager, kimya mühendisi hepsi çalışabilir arkadaşlar. Askeri sınavda çıkmış bir soru. Profesör Doktor Aziz Sancar, hasar görmüş D N A'ların onarım mekanizmasını ve genetik bilginin nasıl korunduğunu açıklamak için yaptığı çalışmalarıyla iki bin on beş yılında Kimya Nobel almıştır. Profesör Doktor Aziz Sancar'ın bu çalışmaları hangi disiplinle ilgili arkadaşlar? D N A'ların onarım mekanizması, genetik bilginin nasıl korunduğu. Yine biz canlıdan bahsetmiyor muyuz? Dolayısıyla zaten şıklara baktığınızda da hadi aklınıza gelmedi, eleyerek gidersiniz. Herhangi bir asitten, bazdan, tuzdan bahsedilmemiş. Herhangi bir plastikten bahsedilmemiş. Herhangi başka bir polimer, doğal polimer maddeden de bahsedilmemiş. Fizikle alakalı iş güç, enerji, termodinamik yasaları, elektrokimyadan bahsedilmemiş. Bir endüstriden, sanayiyle alakalı bir ham maddeden bahsedilmemiş. Dolayısıyla zaten eleyerek de çok rahat bulabileceğiniz bir soru.
Cisplatin diğer kemoterapi ilaçları ile birlikte mesane kanserinde kullanılan bir kemoterapi ilacıdır arkadaşlar. Formülü buymuş. Bu bileşiğin sentezlenmesi ve kanserli hücreler üzerindeki etkinliğinin belirlenmesi amacıyla yukarıda verilen alt dallardan hangi uzmanlarla birlikte çalışılmalıdır? Şimdi arkadaşlar bu bir organik madde değil, karbonlu bir bileşik değil. Dolayısıyla eledik. E, herhangi bir endüstriden de bahsetmiyor. Yaygın malzemelerle alakalı boyadır, çimentodur, camdır. E, eledik. Şimdi arkadaşlar organik değil anorganik maddeler kategorisine koyabilir miyiz arkadaşlar? Çünkü burada e, herhangi bir karbonlu, ana bileşeni canlı olan maddeden bahsetmiyoruz. Laboratuvarda sentezlenmesinden bahsettik. Gerçi e, sentezlenen organik maddeler de var ama burada karbon yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir anorganik kimyadır ve hücreler üzerindeki etkinliğini belirlemeye çalıştığımız için canlıdan söz edeceğiz. Yani biyokimyadan söz edeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar iki ve dört diyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam edelim. Bir araştırmacı yeni bir ilaç geliştirmek için sırasıyla aşağıdaki çalışmaları yapmıştır. Buna göre bu çalışmalar hangi kimya disiplin alanıyla eşleşir diyor. Yine bir askeri sınav sorusu. Arkadaşlar karbon esaslı bileşikleri tepkimeye sokarak ilaç yapmak, karbon bize organik bileşikleri hemen hatırlatacak. Sentezlediği aktif maddenin oluşup oluşmadığını ve saflığını çeşitli yöntemlerle kontrol etmek. Saflık kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Bir analiz yapmanız gerekmiyor mu? O zaman bizim aklımıza analitik kimya gelmeyecek mi? Hemen not aldık. Sentezlediği aktif maddenin bir canlıda verdiği tepkileri, canlı vücuduna uyumunu, oradaki tepkileri, yani biyolojiden, biyokimyadan bahsedecek miyiz? Dolayısıyla organik, analitik ve biyokimya şeklinde cevabımız Ceyhan. Tekstil sanayisi ile ilgili işlemlerinden hangilerinde kimya biliminden yararlanılır? Kullanılan ipliğin eldesi ve boyanması tabii ki yararlanılır. Isıya dayanıklı kumaş yapımı, çelikten daha sağlam ve daha esnek ip yapımı tabii ki de arkadaşlar oldukça kolay bir soru. Hepsinde kimya biliminden yararlanılır. Kimya alt disiplinleriyle çalışma alanlarını eşleştirmemizi istiyor. Endüstriyel kimya deyince tabii ki ham madde üreteceğiz. Polimer kimyası deyince plastik, anorganik kimya deyince de aklımıza tuzlar gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar Ceyhan şıkkını işaretliyoruz. Yukarıda bazı bilgiler vermiş. Aşağıdaki endüstri alanlarından hangisinin açıklaması yukarıda yoktur diyor. Tek tek bakalım arkadaşlar.
Canlılarda meydana gelen hastalıkların teşhis ve tedavisinde kullanılan maddelerin üretiminin yapıldığı alan tabii ki de arkadaşlar ilaç sektörüdür. Gitti. Ham petrolün damıtılmasıyla elde edilen ürünlerle ilgilenen endüstri alanı bas bas bağırıyor ki petrokimya diye. Bitkinin büyüyüp gelişmesini sağlayarak yapay kimyasallar üreten alan arkadaşlar, bitkinin toprağın verimini arttıran gübre alanı diyorduk. Gıda, ahşap ve tekstil gibi çok çeşitli alanlar için renklendirici ürün arkadaşlar boyadır. Dolayısıyla burada tekstilden bahsetmemiş. Cümleleri sonuna kadar okuyup renklendiriciyi görmezsek ee, böyle tekstilden falan çıkarımlar yapmayalım arkadaşlar. Yukarıda kimyanın alt dalları ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Doğrulara tik atıyoruz, yanlışlara çarpı işareti koyuyoruz. Organik kimya karbon kimyası olarak da bilinir. Net bir şekilde doğru arkadaşlar. Analitik kimya, ilaç, tıp, arkeoloji gibi alanlarda nitel ve nicel analizler yapar. Analitik analiz yapıyordu arkadaşlar. Doğru. Anorganik kimya yapısında temel olarak karbon, hidrojen, oksijen elementlerinin bulunduğu yapıları inceler demiş. Tam tersi burada anlattığı organik kimyadır. Anorganik kimyada temel olarak elementimiz karbon değildi arkadaşlar. Dolayısıyla çarpı işareti koyduk. Şıkkımızı aradık, bulduk. Boşlukları dolduralım. Nokta nokta sanayide kullanılan kimyasalların özelliklerini ve kullanım alanlarını araştıran kimya dalıdır. Sanayi deyince zaten aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Endüstriyel kimya. Hava, su, toprakta bulunan istenmeyen maddelerin ortamdan uzaklaşması işlemi ile ilgili aklımıza tabii ki de arıtım geldi arkadaşlar. Nokta nokta kimya bilimi hakkında derinlemesine bilgisi olan ve araştırma, geliştirme, kalite kontrol gibi alanlarda çalışan meslek grubu deyince de arkadaşlar aklımıza kimyagerlik geldi. Suyun analizi sonucu bir su markasının yüz tam puan alması için bazı şartlar var. Birincisi pH'ının yedi ile sekiz buçuk arasında olması gerekiyor. İkincisi suda biyolojik, kimyasal ve radyolojik hiçbir kirleticinin olmaması. Üçüncüsü de suda belirlenen aralık değerinde mineral olması gerekmektedir. Yukarıdaki bilgiye göre Sağlık Bakanlığı'na bağlı analiz laboratuvarında çalışan laboratuvar görevlisi hangi alt dala hakim olmalı arkadaşlar? Siz o su markasının yüz tam puan alması için bu şartlara baktığınızda suyu analiz ederek acaba bu şartlara uygun mu demelisiniz. Dolayısıyla aklımıza hemen analitik kimya geliyor. Evet sevgili arkadaşlar, testimizi çözdük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.